Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün biber salçası yapacağım. Öncelikle biberlerimi temiz yıkayayım. Geri dönüş yapayım. Evet, kapya biberlerimi doğradım. Ocağa aldım şu an. 5 kilo yakın kapya biberim vardı arkadaşlar. Bakalım ne kadar çıkacak biber salçası. Şimdi ocağa koydum. Hiç su koymadım şu an. Altını kısacağım. Kendi haliyle sulansın. Biberlerim hiç su koymadım. Kendi kendine sulandılar. Altını kıstım. Kısık ateşte. Kapya biberlerimiz kısık ateşte pişiyorlar şu an. Kendi kendine, yani kendi suyu, hiç su koymadım. Suyu da vardı, onu da süzdüm. Biberlerim kaynıyor arkadaşlar. Pişene kadar böyle pişireceğim. Yumuşayana kadar. Şimdi biberlerimi blenderla çekeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Kabuklarını hiç süzmedim. Yani kelgirde geçirmedim. Blenderla çektim. Gerçekten mükemmel oldu. Bir kaşıkla test yapalım. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi günler kısaldı. Yoksa terasa koydum, tespihe tökerdim. Tespihde kuruturdum ama böyle sulu sulu. Şimdi biraz kaynatacağım. Öyle kavanoza koyacağım. Vakumlayacağım. Kavanoza kışın kullanırım. Bence böyle daha yararlı. Suyu da içinde, kabukları da içinde. Salçamı kısık ateşe koydum ocağa. Böyle kaynatacağım biraz. Gerçekten maşallah süper oldu.
Sizler kelgürde süzebilirsiniz. Ben süzmedim. Yani pasosu varsa çıksın. O da ne kadar blenderla geçirdim yani. Kışa güzel olur yani. Biraz sulu ama biraz kaynatacağım birazcık. Biraz kaya tuzu verelim yine. 2 yemek kaşığı kadar kaya tuzu kullandım. Böyle 15-20 dakika kadar kaynatacağım, kapatacağım. Fazla değil. Hanımlar yapın yapın, gerçekten kışlık malzeme kışın güzel oluyor. Salçası da olsun, sosu da olsun. Şimdi kenara aldım. Blenderla çektiğim için biraz soğudu. Altını biraz açtım. Kaynattım. Şimdi kendi haliyle biraz kaynasın, kapatacağım. Kapatmaya yakında biraz zeytinyağı ekleyeceğim. Evet, biber salçamız kaynıyor. Şimdi buna biraz zeytinyağı ekleyeceğim. 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim.
Kavanozlarımızın kapaklarını da kaynatıyorum burada. Kavanozlarımı da temiz yıkadım. Şimdi dolduracağım. Bismillah yapalım. Kavanozlarımıza dolduralım. İsterseniz bunu bir tespihe töküp güneşe koyabilirsiniz. Ama ben koymak istemedim. Böyle daha güzel. Bismillah yapalım. Allah'ım güle güle yedirmesini nasip eylesin. Allah'ım herkese nasip etsin yapmayı. Ocağımızın altını kısmışım. Sıcak sıcak dolduruyorum. Vakumlayacağım şişeleri. Buzdolabınızda yer varsa koyabilirsiniz. Buzdolabınızda yer yoksa böyle vakumlu yapayım. Açtıktan sonra dolaba koyacaksınız. Dolapta kullanacaksınız. Ağız kısımlarını böyle sileceğiz. Leke varsa alacağız. Kapaklarını da kuruttuk. İki geri bir ileri. Şimdi bunları yine kaynatacağım. Her ihtimale karşı yine. Suyumuz kaynadıktan sonra 5 dakika kaynatacağız. Gerçekten böyle hepsini yaptım. Kavanozlarım, yani konservelerim hiç bozulmadı, Allah'a şükürler olsun. İsterseniz kaynatmayabilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorum yazarsanız, beğeni yaparsanız, bildirim zillerini açarsanız beni mutlu edersiniz. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Kavanozlarımı çıkardım şimdi suda. Öyle koyacağım.
Evet, kavanozlarımın üçünü de çıkardım. Biber salçamı yaptım yani. Bunu Allah nasip ederse karanlık bir yerde saklayacağım. Kullandığım zaman, açtığım zaman, yani kullandığım zaman buzdolabına koyacağım. Öyle kullanacağım. Salça gibi. Güneşe koysam tabi biraz azalacaktı. Güneşe koymadım. Kavanozları tercih ettim. Üstünde böyle bir bezle yine örtelim. Böyle kalsın. Evet değerli arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.